Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Nisan 2024 Çarşamba, yabancı yarışlarda İngiltere'de Catterick Bridge'deyiz. Bu da Catterick Bridge'in orijinal görüntüsü. Gördüğünüz gibi köy memleketler. İngiltere'ye gidenler, Britanya'ya gidenler zaten bilirler İngiltere'nin dünyanın en gelişmiş köy memleketi olduğunu. Evet, birinci koşu 16-12'de Apprenti koşusuyla başlıyor arkadaşlar. Zaten 7 tane koşu var. Birinci koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metre. Aprantiler biniyor burada. Şimdi burada 7'li plase için 5 numaralı John Kirkup, Jason Pitt ve 4 numaralı Object Fielding, 3 numaralı Wakayumi Adam Kelly. 5, 4 ve 3 ön planda burada. 9 numaralı Tommy Woods, Tyler Hurt ve 10 numaralı Lancashire Life, Gina Mangan 236 gün sonra dikkat arkadaşlar. Bu 9 ve 10'un da geliri var. 5, 4, 3 önde, 9 ve 10 arkada. Evet, ikinci koşu şartlı 3 yaş İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada 5 numara Northerner Ben Robinson'a Alternatif Banko. Evet, küçük kuponlarda arkadaşlar 316 gün sonra ama bu grubun üstünde olduğu gösterilmiş, belirtilmiş. Bu antrenör de Bell Ellison. Burada Tim Westerby var. İki tane de. 1 numaralı Restless Prince, Clifford Lee ve 4 numaralı Moral Standards rakipleri. 5-1-4. 3 atla geçeceğiz buraya ama 5 burada alternatif olarak banko gördüğümüz bu safkan. Üçüncü koşu handikap 3 yaş İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, zor bir koşu. Burada maiden olan safkanlar var ama buna rağmen yazacağız onları. Altta ilk atımız 2 numaralı Labu, Bill Garrity. 4 numaralı Scoops Ahoy, Mark Wynn. 1 numaralı Cast No Shadow, Jason Hart. 7 numaralı Love of Average, Joe Haynes. 6 numaralı Moyola, Poison Ore ve 9 numaralı Please Please Me, Connor Wesley. 2, 4, 1, 7, 6, 9 arkadaşlar. <clears throat> Tabii dediğim gibi İngiltere'de şu anda çim pistler başladığı için sürpriz, hep sürpriz yani arayın. Mutlaka sürprizlere yönelin arkadaşlar. Bizim vermediğimiz atlar özellikle sürpriz konumunda gördüğünüz.
Varsa beğendiğiniz mutlaka ilave edin. Yani sürprizsiz olmaz arkadaşlar yani. Ama biz burada kendimize göre olan bir listeyi veriyoruz. Şu anda o listenin dışı mutlaka çıkmak lazım. Evet, dördüncü koşuda günün burada bankosu geliyor. 4 numaralı The Dancing Poet Ben Robinson'u 186 gün sonra banko. Beşinci koşu Catterick Bridge'de handikap 4 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, şimdi burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normal şartlar altında Paul Mulrennan bindiği safkan burada banko. Yani alternatif banko. Ama 3 tane daha at var. Bu safkanların da geliri var. 3 numaralı Little Moody, Dale Swift. 2 numaralı Tiger Bay, Joe Gilligan ve 4 numaralı Alaftal, Josephine Gordon. Bir alternatif banko 3-2-4 sıralama. İşin enteresan tarafı Tim Esterbay'ın da antrenör ettiği burada safkan da var. Profitable Pivot alan gelme. Yani 5'in ve 6'nın da geliri var. Aslında ben şöyle söyleyeyim, yukarısı için hala konuşuyoruz ama burada bir banko veya hepsi demekte yarar var arkadaşlar. Bir banko veya hepsi. Burada Middleman Park'ın atı mesela Tiger Bay. Üçüncü atımız bizim. Altıncı koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da yine bir numaralı Red Mirage. İlk atımız burada Joe Quinn ve Jason Hart ikilisi var tekrar. Antrenör grubu ve jockey grubu. Tehlike içeriyor bunlar arkadaşlar. Ne olursa olsun yazın bu atı. İlk atımız 1 numara. Burada Red Mirage. İkinci atımız 6 numaralı Wreck It Riley. Dale Swift. Üçüncü atımız 12 numaralı Without Delay, William Pyle. Ve son olarak da 5 numaralı Buckshaw Village, Harrison Shaw. 1, 6, 12 ve 5 numaralı safkanlar diyoruz buraya. Son ayak 7. koşu handikap 3 yaş İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada da Frederick Larsson'un atı ön planda. 2 numaralı Fly Pass ve 5 numaralı Luberry. Bu küçük kuponlarda bu iki tane safkan yeterli gibi duruyor. Yani 2 ve 5 numaralı safkanlar yeterli duruyor. Arkasından bunların 4 numaralı Havana Prince, David Nolan ve 9 numaralı Silionia, Joe Fanning. Küçük kuponlarda 2 ve 5 yeter. Hatta bu 2 ve 5'in içerisinden de banko çıkartır mıyız bakmak lazım. Bunları mesela bu Murphy'lerin kendi atı burada Amy Murphy, Mrs. Amy Murphy, antrenör Mrs. Amy Murphy burada sahip. Aynı kişiler bunlar. Frederick Larson bindirmişler. Ravens Pass, Amerikan babadan gelme, İrlanda hattı var ama dikkat arkadaşlar.
Evet. Tabii onlar da kendilerine göre bir orijin karışımı yapmak istiyorlar, güçlendirmek istiyorlar. Amerika'dan aygır getirdikleri aygırı. Böyle olduğu zaman bu direkt Amerika'dan gelmiş bir aygır. Yoksa aksi takdirde İrlanda olur. Enteresan bir şekilde güçlendirmeye çalışıyorlar kendilerine göre. Onlar da İngilizler bu işi çok iyi biliyor. 2 ve 5 ön planda, 4 ve 9 arka planda. Neden anlatıyorum? Çünkü düşünüyoruz ki burada 2'yi acaba banko atabilir miyiz? Ondan bahsediyoruz bu <laughs> orijin meselelerinden. Bir bakacağız bakalım AGF nasıl çıkacak 2 ile ilgili. Boşuna çünkü 3-4 tane at yazmak gerek yok arkadaşlar. Eğer kazanacak atı görebiliyorsak, bulabiliyorsak neden olmasın? Alnının ortasına yapıştıracağız yani. Evet, Keeneland var. Bugün aynı zamanda Kenilworth ve Horse Indianapolis de gelecektir oraya. Burada Kenilworth geldiği takdirde onu da yayın yapacağız. Elazığ şu an açık. İzleyebilirsiniz. İstanbul için premium seyirlik gerekiyor. İstanbul'da 3 tane banko, 2 tane alternatif bankomuz var. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü CATTERICK Bridge ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir gün diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Hoşça kalın.